Merhaba sevgili dostum. Görüşmeyeli epey oldu. Şöyle bir arayı kapatalım istedim. Kafamda belli bir konu yok lakin buna biraz çalışmaktan bahsetmek istiyorum. İşten, iş, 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 iş. İş, çalışmak. Geç bebeğim. Adanalı. Trafik var, trafik var. Gel canım. İşte motorunu yesinler senin. Turunculu. Turunculu. Motosikletin her şeyini seviyorum. Lakin motorcularla aynı kategoride <laughs> olmak da birazcık canımı sıkıyor. Çok fazla beyinsiz var çünkü. Hiçbir ehliyeti olmadığı için yaklaşık bir aydır çok yoğun bir tempoda çalışıyorum. Acayip yoğun bir tempoda çalışıyorum. Yani kendi kurumumdaki işlerim devam ediyor. Ee, yaşadığım ilde kurumum dışında yaptığım işler devam ediyor ve artarak devam ediyor. Bunun dışında şu ara il dışında yaptığım işler de çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Ee, örneğin iki hafta önce günübirlik Eskişehir'deydim. Geçtiğimiz hafta beş gün boyunca Ankara'daydım. Bakanlığın bir işinde. Şimdi yarın e, Bursa'ya doğru yola çıkacağım. Onun için hazırlık yapmaya gidiyorum. Ee, sonra iki hafta yine bulunduğum ildeki işlerim çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Çalıştaylar, konferanslar, bilmem neler, cartlar, curtlar. O iki haftadan sonra bir hafta Denizli'ye gidiyorum Mayıs ayının ilk haftası. Oradan dönüşte Ankara'da bir konferansım var. Bir günlük.
Oradan Bartın'a dönüyorum. Bartın'da çevrim içi bir konferans var. Tabi dersler mersler var. Sonrasında Sakarya'ya gideceğim. Bu arama kurtarma faaliyeti için bir tatbikat çalışmasına gideceğim. Sakarya'da AFAD'ın bir kampı varmış. Orada bu arama kurtarma ekiplerini uygulamalı olarak eğiteceğiz. Onun için çok heyecanlıyım. Kamplı falan olacak böyle. Sonra döneceğim. Bir hafta boyunca Eskişehir'de bakanlık çalıştayım var. Oraya buraya şuraya derken Temmuz ayının başında Hollanda'dayım. İki hafta. Oradan dönüşte de artık muhtemelen bir ay boyunca izin alırım ve yatarım. Şimdi bunca iş haybeye gelmiyor. Artık ben kendi kariyer yolumda bugüne dek işte onun öğrencisi, bunun bir şeyi falan olarak anılıp onlarla birlikte gidiyordum. Artık insanlar bizzat beni buralara davet etmeye başladılar. Bu da açıkçası hoşuma gidiyor. Yani çalıştığım alanla alakalı konularda artık başkalarını ikna etmeye gerek kalmaksızın kendi sözlerimi, kendi deneyimlerimi ifade edebiliyorum. Ee, bir de normalde bir grup içerisindeyken e, takındığım hal ve tavırlar grup liderini falan e, rahatsız ederken, bir de ben bunlarla cebelleşirken şu an bu konularda oldukça rahatım. Mesela geçtiğimiz hafta bayağı bakanlık düzeyinde üst düzey e, bürokratlarla bir toplantım oldu. Bir UNICEF projesi var. Bu projenin içerisinde bizzat benim çalışma alanımla alakalı bir şey yapmak istiyorlar. Ee, tabii ben orada kendimi tanıtıp hani iki üç günde çalıştayda böyle onlara göre güzel performans gösterince e, UNICEF'teki beyefendi beni çağırdı. Dedi ki hocam böyle böyle bir şeyimiz var. E, bir inceleyebilir misiniz? Dedim hay hay. Oturduk. İşte bakanlıktan bir hanımefendi, UNICEF'ten bir beyefendi. E, ilgili projenin detaylarını inceledik. E, konuştuk. Yani ben onlara şeyi anlattım. Tabii öncesinde de bu işi yapmak adına, bu işi yapmaya haiz olmayan bazı dernek ve vakıflar destekli istihdamla alakalı demişler ki biz seve seve yaparız ama şu kadar da para alırız. Yahu sana zaten eğitimi veren benim. Sen benim verdiğim eğitimi uygulayıcısısın. Bu eğitimi gidip başkasına satacak, bak görüyor musun? Ben dedim ki Sayın dedim daire başkanım, işte sayın UNICEF yetkilisi, e, açık konuşabilir miyim? Bak. Çok mutlu olurum <laughs> dedi. M E P'teki daire başkanı bir hanımefendi var. Çok mutlu olurum dedi. Tamam. Dedim ki olay böyle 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 böyle. Bakın dedim sizin hazırladığınız projede şunların yapılması gerekiyor. Bütün süreci anlattım olması gerektiği gibi. Siz dedim zaten bunu yapıyorsunuz. Ama dedim birazcık daha işte profesyonel böyle kontrol listeleri, kılavuzların olduğu bir paket şeklinde hazırlanırsa bu iş yapılır. E peki hocam nasıl yaparız? Ben dedim seve seve yardımcı olurum. Harika. UNICEF'teki beyefendi peki hocam bütçe konusunda ne düşünüyorsunuz dedi. Ben şöyle bir baktım. Dedim ki bilmem ne bey. Ee, hani dedim böyle kitap basımı, işte çalıştay giderleri vesairenin dışında benim dedim sizden talep ettiğim bir şey yoktur. Adamın böyle gözleri fal taşı gibi açıldı. Ee, ya dedi hani siz bir şey talep etmiyor musunuz? Hani benim bu kapsamda vereceğim eğitimler için bir şey talep etmiyorum. Sadece yazacağım kitap ve kılavuzlar için hani telif eser kapsamında böyle göstermelik bir ödeme yaparsanız, hani normal bir yayın evine ödüyorsa benim için dedim yeterlidir. Onun dışında dedim herhangi bir şey talep etmiyorum. Ama dedim benim bu projede şartlarım var. Şu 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 burada olacak. Şu şu şunlar burada olmayacak. Yani bu işi çalışmayan, bugüne kadar bir çocuk yerleştirmemiş birileri bu işin içinde olmayacak falan. Böyle ben pat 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 konuşuyorum. Tabii bu bir risk. Senin karşında işte yılda bilmem kaç milyon euro yöneten bir adam var. Karşında bilmem ne daire başkanı var. Orada gelmiş işte daha otuz yaşında adam bıdır bıdır konuşuyor. Dedim bu budur. Dedim çalışmak isterseniz okey. Ben dedim elimden gelen desteği veririm. Sonra ben çıktım gittim. Akşam işte e, otelde yemek yiyorum. O daire başkanı hanım yanıma oturdu. Hocam müsait misiniz? E, müsaitim. Buyurun hocam. Böyle elli yaşlarında falan bir hanım ama gözünden şey okunuyor yani. Görmüş geçirmiş artık. Kadın bir şeyleri aşmış artık yani. Senin gözünden anlıyor, sanki tarıyor seni. Hocam dedi ben tarzınızı çok beğendim. Bundan sonra dedi birlikte çalışmak isteriz. Bu proje kapsamında da hani biz gerekli görüşmeleri yaptık. Uygun görürseniz sizle birlikte çalışacağız. Resmi şeyleri başlatalım. Dedim hay hay.
Köpek gibi yorulacağım yine bir proje olacak ama bak bir işe yarayacağım. Bu projede efendim bilmem ne hoca o bu olsaydı ne olacaktı biliyor musun? Projenin bütçesi atıyorum iki milyon euro. bir milyonu bir buçuk milyonu orada burada hiç edeceklerdi. Kendilerine şurayı gezelim, burada bilmem ne yapalım, şunu işte danışmanlık bedeli olarak bize verin bilmem ne. E iyi güzel, ortaya çıkan ürün, ortaya bir ürün de çıkmayacak. İşte bu devlet de böyle böyle batıyor. Sonra o hocalar da orada burada Atatürkçüyüz, milliyetçiyiz, yok vatanseveriz diye caka satıyorlar. Böyle bir döngü var. Demek istediğim yani ben artık işin patronu olmaya çalıştım. Ben işbirlikçi çalışmayı seven bir insanım ama herkesin e, belli konularda liyakatli olması lazım ve e, olayı sündürmemesi lazım. Ben liyakatsiz insanla işbirliği içerisinde çalışamam. Böyle bir durum var. Bu işlerde artık karar verici niteliğe gelmeye başladım. Dün örneğin valilikte bir şey vardı, toplantı vardı. Orada artık üniversitem adına konuşabilecek düzeye geldim falan filan. Bunlar beni şunu düşündürmeye itiyor. Evet, yani bir aydır çok yoruluyorum. Önümüzdeki iki ayda çok yorulacağım. Yani e, gündüzleri çok erken kalkıyorum. Geceleri e, genellikle çalışıyor oluyorum. Fakat yüreğim acımıyor. Çalışıyorum ve keyif alıyorum. Hani özel gereksinimli bireylere dokunuyor olmak, aldığım paranın hakkını veriyor olmak, verdiğim emeğin bir işe yarıyor olması, bunlar benim yaşam kaliteme iyi geliyor. Theodor Storm'un bir kitabı var, Kıratlı diye. Orada böyle varoluşsal sancılar, efendim günlük yaşamın sorunları hakkında böyle bir şey yaparken küçük öyküde senin egzozunun şöyle bir pasaj var. Ben onun zamanında fotoğrafını çekmiştim iki bin on ikide falan. Hala böyle bilgisayarda masa üstümde durur. Günlük işini yapmışsan uyku kendiliğinden gelir diye. Çalışmamız lazım dostlar. Ne iş yapıyorsak yapalım, çalışmamız lazım. Tabii ne iş yapıyorsak yapalım da değil. Hani gereksiz boş işlerde çalışmak muhtemelen bu tatmini getirmeyecektir ama ben bir şekilde o kendi meslek alanım içerisinde bana iyi gelebilecek e, branşı buldum. Ve bu branş konusunda çok çalışıp e, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama tabii burada Benim şeyim mesela bu işleri para için yapıyor olsam aynı e, tatmini yaşamazdım. Benim yola çıkış amacım dezavantajlı bireylere hizmet etmek e, olduğu için ben bu işlerden çok keyif alıyorum. Yoksa bak benim için külfet. Ben şimdi ilçeye gidiyorum, oradan arabayı alacağım, arabayı şeye götüreceğim falan filan, bilmem ne derneğinde sunum yapacağım. Yani bunun bana maddi hiçbir getirisi yok. İnsanlar şaşırıyorlar. Ee, bu işleri parayla yaptığımı falan düşünüyorlar. Hayır abi, ben bu işleri tamamen bak yol parasını falan bile artık yeni almaya başladım ha. Normalde gittiğimde böyle bir yere karavanımla gidip konaklama falan da onlara çıkmasın diye bir çaba sarf ediyordum ama artık yoruluyorum. Hani e, işte karavanla git bir yere, onun bilmem nesi falan, onunla uğraşmak istemiyorum. Ee, ulaşımımı, konaklamamı verdiğiniz sürece ben elimden gelen katkıyı vermeye çalışıyorum diyorum. İnsanlar da e, bunun karşılığını genelde veriyorlar. Tabii bazen bazılarından da para talep etmek gerekiyor. Ee, şey ucuz etin yahnisi gözüyle bakıyorlar. E, sikilmeye alışık oldukları için. E, ya da mesela para aklama isteyen proje yöneticileri mesela e, beni çok davet etmiyorlar projelere çünkü ben ses çıkartıyorum. E, kendi hocamla en büyük takışmamız da bu yüzden çıkmıştı. Yani çocuklar için hazırlattığımız sırt çantalarını ben gidip de o proje yöneticilerin başka yerlere verdiğini görünce çıldırmıştım. E, proje yürütücüsü hocam da bu konuya ses çıkarmamıştı. Oradan bir sıkıntı çıkmıştı. Yok abi, yetimin hakkını kimseye yedirmem ben olduğum sürece. O yüzden e, iş tatmini dediğimiz şey, dün hatta çocuklara onu anlattım. Yani mesleğin gerektirdikleri vardır, bir de bize verdikleri vardır. Gerektirdiklerini iyi yapmak için uğraşmalıyız. Ee, ve tatmin olacağımız işler yapmalıyız gün içerisinde. Bunu seçiyor olman lazım. Yani sen para için çalıştığında belki performansın çok iyi olabilir, çok iyi para kazanabiliyor olabilirsin ama o işte eğer tatmin olmuyorsan, ya ben bugün gittim şu kadar çalıştım ama günün sonunda ortaya koyduğum olay ne, ürün ne konusunda eğer seni tatmin edici bir şey yoksa adam çok paran olabilir, az paran olabilir, tükenirsin dostum. Bu iş bu kadar basit. Tükenirsin yani. Tükenmeme şansın yok. O yüzden Benim hayattaki en sadık dostum işim. Mesela geçmişte karşılıksız iyilikler yapıp işte sadakat gösterip karşılığını alamadığım insan çok oldu. Böyle en kötü anlarında yanında durduğum kız arkadaşlarım, dostlarım, arkadaşlarım hep o günler unutulduğunda e, gittiler. Bir şekilde gittiler. Ama işim beni hiç yarı yolda bırakmadı. Mesela çok gereksiz bir şey yapıyorsun normalde, değil mi? Mesela yarın benim Bursa'da anlatacağım konferansa gitmesem de olur. Bana baktığında zaman, para ve enerji anlamında bir külfet. Ama ben artık şunu biliyorum. O iş benim birkaç yıl içerisinde o kadar farklı bir kanalla önüme gelecek ki burada ektiğim tohum şey olacak, böyle olacak. Yani kimse daha konuşmazken ben iki bin on dokuzlu yıllarda mülteci eğitimi üzerine bir makale yazdım. Yani bu çocuklar okullarda, Suriyeli mülteciler neler yapıyorlar? Politik bir konu, orasına girmeyeceğim ama çocuklara çocukları kapsamın dışında tutalım. Her çocuk iyi eğitimi hak eder. Her çocuk güvenli bir ortamı, evi hak eder düşüncesiyle var olan durumu betimlemek adına bir çalışma gerçekleştirdik. Orada Suriyeli çocuklarla zaman geçirdik. Benim kariyerim için alakasız bir çalışmaydı, tamam mı? Ne benim akademik yükselmem için, ne akademik teşvik için herhangi bir işe yaramıyordu. Bak altı yıl sonra ben o makaleyle bugün sahip olduğum ünvana eriştim. O makaleyle. Tamamen yani maddi ve yakın dönemde çıkar gözetmeksizin yaptığım bir iş yıllar sonra benim önüme çok farklı şekilde geldi. Dolayısıyla hayatta çıkarcı olmamak lazım. Her ne kadar e, insanlardan bu karşılıkları göremesek de işim, mesleğim her zaman benim yanımda oldu. Sadık bir şekilde. Duygusal anlamda kendimi kötü hissettiğimde işime daldım ve o depresyondan çıktım. Ee, hayatta hiçbir şeyim kalmadığı an yine o işe gidip işimi iyi bir şekilde yapmaya çalışıp hayatta kaldım. Kendimi iyi hissettim. Kendimi bir işe yarıyor hissettim. Dolayısıyla işimiz önemli dostlar. İşimizi iyi seçmemiz lazım. İşimizi iyi seçmemiz lazım. Her hafta dört saatimi başka insanların da işini iyi seçmesi için şeye harcıyorum. Nedir onun adı? Ee, eğitime harcıyorum. Kariyer gelişim ve planlama dersine harcıyorum. Bu da benim verdiğim sadaka. Ama tabii anlatamadığımız insanlar var. Onları da ne yapacaksın? Amına koyayım, işlerine baksınlar.
Hoppa. İşini iyi seç dostum. İşin senin dostun. Bak, eşin bırakır, çocuğun bırakır gider ama eşin sana sahip çıkar eğer sen ona bakarsan. Az önce yanımdan motorcu geçti. Şu evrensel motor işaretini verdi. Çok mutlu oldum. Normalde adamlara ben böyle yapıyorum. Adam bana böyle yapıyor. Ne yapıyor? Lan sır! Birazcık üzerinde bindiğin şeyin bir kültürünü bir aç, bir oku ya. Beyinsiz. Anlamsız yaşıyor insanlar. Velhasıl çok yorgun olsam da kendimi çok iyi hissediyorum. Şu birazca tabii bariyerlere yapışmazsam daha da iyi hissedeceğim. Hop. Kendimi iyi hissediyorum. Günlük işimi yaptığımda uyku kendiliğinden geliyor. Ha, gece dörtte uyuyorum ama o aldığım üç saat uyku bana iyi geliyor. Ha, gidip de elin kızının ikircikli davranışlarına anlamsız bulup efendime söyleyeyim karın ağrısı yaşamıyorum mesela. Biliyorsun o tarz uykusuzluklar da çok yaşadık. Sen daha en azından bilmiyorsun. Öğreneceksin. E onlara gerek yok abi. Elin insanı için, elin insanının sorumsuzlukları, yanlış anlamaları, güvensizlikleri ya da ılık götlülüklerine kafayı takıp da uykusuz kalmak yerine bir iş yaparken çok yorulup uykusuz kalmak çok daha güzel. Çok daha güzel. Yani bu hayatta kişisel olarak insanlara çok yatırım yapmamak lazım. İnsanlar durumları nedeniyle şeydir, çiğ süt emmiştir. Satarlar seni. Bırakır giderler. İhanet ederler. Bunları yaşamışsındır muhtemelen. O yüzden insana o güven sermayesi biriktirmek için uğraşma. Ben bunu sana diyorum da ben sürekli bunu yapan bir insanım. Yani bana borçlu insanlar şu an şöyle önüme dizilseler muhtemelen sıra olur yani. Ulus'a kadar gider o sıra. Yok. O yüzden umudumu da kestim. Zaten şu beklentilerimden falan bir kurtulabilsem insana karşı hayat o kadar güzel olacak ki. Muhteşem bir şekilde yaşayacağım.
Ama işte insan istiyor böyle güvenebileceği, verdiği, böyle dipsiz bir kuyuya atmayacağı ilişkiler istiyor hayatta. Yoksa ben insanlardan karşılık beklemiyorum. Hani ben şu kadar verdim, onlar da şu kadar versin gibi bir kafada bir insan değilim. Abi en azından değer bilsinler ya. En azından değer bilsinler. Bilmiyorlar. Ama işin senin değerini bilir. Saatler boyunca çıkar gözetmeksizin yaptığın işler seni geliştirir. Yarın bir gün o gelişmişlik senin normalde yapamayacağın bir işi üstlenmene ön ayak olur ve bambaşka kapılar açılır kariyerinde. Bambaşka fırsatlar açılır. Eğer sen bugün yaptığın işte ulan ben neye kime çalışıyorum falan gibi böyle şüphelerin varsa o işi bırak. O işi mümkün olan en kısa sürede bırak. İşte mesela bir kahve dükkanında çalışıyorsun örneğin, baristasın. Sen daha iyi kahve yapmayı kendin için istemelisin mesela. Daha özlü, daha hızlı bir şekilde kahveyi en güzel, en güzel şekilde sunmayı, sunmaktan kendin keyif almalısın. Patronun bu işten fazla para kazansın diye bu işi yapıyorsan, evet patronun bu işten fazla para kazanacak ama sen yine asgari ücretle çalışacaksın. Bura, bak burada bir tatmin yok. Sen ama şunu diyorsan, ben bu kahveyi en iyi şekilde yapıp müşteri ilişkilerimi kuvvetlendireceğim ve bundan keyif alacağım dersen eğer, yarın bir gün önüne bir fırsat gelir, kendi kahve dükkanını açarsın ve artık kendine çalışırsın. Şu an böyle bir şey yok. Özellikle yaşı benden küçük kesimlerde bunlar hiç çıraklık yapmak istemiyorlar. Bunlar her şeyi bildiklerini düşünüp bir an önce kafalarına göre bir şeyler yapmak istiyorlar ama böyle bir şey değil abi meslek. Yani birinin yanında bir süre çıraklık yapman lazım. Ben mesela aslında hiç işim olmamasına rağmen doktora, yüksek lisans yaparken hocalarımın derslerini asist ettim ve mesela o derslerde oturmadım hiç. Hep ayakta dinledim. Hocayı gözledim, öğrencileri gözledim. Nasıl oluyor, ne gidiyor. Şimdi bu şekilde ders veriyorum ve hiç zorlanmıyorum. İşte bu yoğunluğumu gören bölümden bir arkadaşım, bölümdeki başka bir arkadaşıma şey sormuş. Ya demiş, Mete demiş, bu networkleri demiş nasıl ediniyor demiş. Ulan amına kodumun kancığı, biz senin gibi network'te mi çalışıyoruz? Biz iş yapıyoruz, iş. Bak bunların kafasında meslek şu. Ona buna yalakalık yapayım, bilmem ne edeyim. Oradan hani bana bir işte bir yer versin, bana kadro versin, bana projede görev versin, ben de ihya olayım. Bak kafalarındaki iş bu. Her şey network'le olacak abi, network'le olacak. Birilerine yalamalık yapacaksın, onlar da sana karşılığını verecek.
Ne network abi? Köpek gibi çalışıyorum ben. Şimdi o insanlar beni oralara çağırıyorlar. Karşılığını veremediğimi düşünseler ne olur? Bir daha çağırırlar mı? Çünkü genelde sen bir yere gidiyorsun, orada seni görüyorlar, orada seni gören başka bir kişi sonra başka bir yere çağırıyor. Sonra o tarafta gittiğin yerde bir bilmem ne oluyor, o seni bir projesine katıyor. Diyor ki hocam şu işi sen, bu iş böyle oluyor. Network diyorsan. Yoksa abi arkadaşlık sitesi değil ki bu çalışmak. Abi iş yapacaksın, insanlar seni işinin başında tanıyacaklar. Sonra bir yerlere davet edecekler. Sen bu işten sonrasında faydalanacaksın eğer faydalanıyorsan. Ama işte bu insanlar benle şu an aynı işi yapıyorlar abi. Network'ü nasıl eriştiniz? Bu network'ü nasıl şey yaptınız? Sen giderken ben geliyordum. Bahar geldi. Bahar geldi. Ama tabii geçtiğimiz hafta kar falan yağdı ben Ankara'dayken. Bütün tomurcuklar nanay olmuş. Yine şanlı çiftçimiz bize fahiş fiyatlarla meyve sebze satacak. Bu şekilde dostum, işine sahip çık. İşine sahip çık. Sevdiğin işi, faydalı bulduğun işi yap. Bu işin böyle çok hani e, dünyayı da kurtarmana gerek yok bu işi yaparken. Hani beni yanlış anlama. Ee, ya bir sokak temizliyorken bile o kilit parkelerin arasındaki çakılları çıkarmak için uğraş. Bundan keyif al. İşinde detaycı ol. İşini her gün daha iyi yapmak üzere emek sarf et. Kapılar açılacak ve buradan bir şey umma. Ama kapının açılacağını da bil. Sen önce bir işini iyi yap, ona odaklan. Tatmin olacağın işi bul, sonrası kolay. Sonrası çok basit. Bak bunu söyleyen insan lisans tercihini kendi yapmadı. Ben şu an çalıştığım alanı kendim seçmedim. Ablam yaptı benim. Aa demiş işte özel eğitim öğretmenliği falan. Ben sonrasında bunları değerlendirip bu alanı keşfettim ve e, yeniden inşa ettim durumu. Hani bu şans eseri de değil. Ben hayatta kendi şansımı hep kendim yarattım. Aksine hayat hep beni geri çekmeye uğraştı. Ama bir süre sonra artık benimle dans etmeye başladı hayat. Ben onunla dans ettikçe o da benimle dans ediyor. Artık bana eziyet etmiyor hayat. Bana eşlik ediyor. Çünkü ben umursamıyorum. Umudu kestim.
Şurada bir sakin olalım. İşte şu yüzden şu motorun birazcık daha torklu olması lazım. Böyle kapattığım zaman yüz elli falan, onu da belki bir iki aya yeni bir motorla sana sürpriz kalsın. Şu an bir işin peşindeyim. Eğer işler yolunda giderse bir iki aya o dediğimiz işleri yapacağız. Belki de hayatı, hayatla olan vedaşla, vedalaşmamızı bu şekilde yapacağız. Böyle güzel tek virajlı bir yoldan giderken birlikte seninle bir viraja gireceğiz ve o virajdan çıkmayacağız. Kim bilir? Kim bilir? Sen muhtemelen birazdan şarjın biter. Kendine iyi bak. İşine sahip çık. Eğer işin yoksa beni bul. Ben sana kendine uygun işi bulmayı öğretirim. Benim işim bu. Tamam. Görüşürüz.